Ben canlı yayındayım. Sizin odanızdayım. Girecek. Ay yanlış yazmışım Olivia. Şimdi Olivia başka cihazdan Olivia Olive dur ya yanlış. Evet yayındayım. Şimdi tam chat'i görüyorum. Şimdi oyun arıyorum. Bu arada aklınızda bir oyun varsa yazabilir misiniz? Şimdi Scary Teacher yüklü bende. Oyun bakayım dur. Çekiliş yaptım ve bilmiyorum yani. Gerçekten ben de bilmiyorum inan. Bunlar korku oyunu ve ücretli. Hayatta vermem. Şimdi Scary Teacher'ın başka şeyi var. Neyse Scary Teacher oynayayım en iyisi. Crank özlettin yani Sahra. Neyse. Ya Kran oynamayacağım ya. Scary Teacher. Scary Teacher pek korkunç değil yani. Ben zaten yakalanmıyorum. Bu yüzden de pek korkacak bir şey yok açıkçası. Ay. Bunun sesini kapattım şimdi. Ben bu bölümdeyim. Spider. Ben Spider unuttum ya. Nasıl geçiliyordu bu? Reklam tabii ki de. İnterneti kapatacağım.
Bebeğim benim her şeyim.